Karadayı, Yasak Elma ve Gülperi gibi dizilerde rol aldıktan sonra Güldür Güldür Show'un kadrosuna dahil olan başarılı oyuncu İrem Kahyaoğlu, projeden ayrılma kararı aldı. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre, iki bin on dokuz yılından beri Güldür Güldür Show'da Leman karakterine hayat veren izleyicinin beğenisi toplayan İrem Kahyaoğlu yeni sezonda kadroda yer almayacak. Daha önce birçok projede yer alan oyuncunun yeni sezonda hangi projede olacağı ise henüz netleşmedi. İrem Kahyaoğlu, Güldür Güldür Show'dan ayrıldı. İrem Kahyaoğlu, on yedi Ekim bin dokuz yüz seksen tarihinde Kocaeli'de dünyaya geldi. Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Tiyatro Bölümünden mezundur. İlk oyunculuk deneyimini iki bin dört yılında yayınlanan Aliye dizisiyle yaşayan İrem Kahyaoğlu, Karadayı, Aşk Yalanı Sever, Aynı Çatı Altında, Kiralık Aşk, Yıldızlar Şahidim, Şeytan Tüyü, Yasak Elma, Gülperi gibi projelerde rol aldı.